Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen yaratıcı atölye paketine bakacağız. Evet arkadaşlar, Toca Boca videosu uzun süredir çekmiyorduk. Hadi başlayalım. Yeni gelen paketin teması atölye, yani içinde boya, böyle kil yapma tarz şeyleri var. Bir sürü ben kil yapmayı çok severim. Evet arkadaşlar, burada bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi böyle bir raf var. Onun dışında perde yok. Burada oturma şeyleri var arkadaşlar. Yatak yok. Böyle güzel halılar var. En başta gördüğünüz şu, şu, şu ve onun üstündekiler. Bu renk paleti şeklinde çok güzel. Ama ben en çok şunu sevdim. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da var renkli. Şuraya fotoğraf asmalı. Bu da var arkadaşlar. Az önce göstermiştim zaten. Evet. Devam edelim. Lavaboda bir şey yok ama böyle etrafa renk sıçramaları koyabiliyorsunuz. Onun dışında bir şey yok sanırım. Yemek bölümlerinde yoktur büyük ihtimalle bir şey. Evet arkadaşlar, ne oluyor? Arkadaşlar oyunuma garip bir şey olduğu yüzden çıkıp gireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi halılar çok güzeldi. Dolap. Böyle minik masa şeyleri de var. Koltuk bölümünden arkadaşlar sanırım sadece şu, şu ve bir tane bu var. Onun dışında bitkilerden kesinlikle var ama hangileri emin değilim. Bunlardan yok. Ama arkadaşlar burada bir sürü masa seti var gördüğünüz gibi. Bazıları değil mi? Yemek yok tabii ki. Kutulardan var mı emin değilim. <gasps> Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle resim tablosu koyma eşyası var şurada. Ondan sonra var. Burada çok tatlı silgi astı. Böyle bu arkadaşlar tam olarak ne diyemem ki insanın. Böyle güzel bir tane vazo ve benzeri şeyler var. Şimdi dekore etmeye başlamadan önce arkadaşlar burada bu sırada haç ve benzeri. Duvarlarımızı boyamak istiyorum. Yerler, duvarlar. Şimdi arkadaşlar ben bu odayı büyük ihtimalle böyle koyacağımı düşündüm. Onun dışında bu odaya daha resimsi bir şeyler yapacağım sanırım. Burada bir şey var mı böyle? Bu boyalar ne yapıyor? Fırça var mı? Arkadaşlar belki fırçalar bir şey yapıyordur. Her neyse. Ben şimdi bunları kaldırıyorum. Arkadaşlar burada set var. Boya seti. Böyle koyalım hemen. Oo, içine gidiyor. Tamam böyle. Arkadaşlar kapattığımı sanıyordum. Arkadaşlar kutuyu kaldırmayı. Yere koyacağım. Evet arkadaşlar, kil yapma odası farklı yerde olacak büyük ihtimalle. Ve dikiş yapma odaları falan. Ama buraya boya odası yapmayı düşünüyorum. Bunlar sanırım boya. Evet. Bir raf koysam iyi olur arkadaşlar. Şöyle alta iki tane koyayım yeter. Evet. Ya. Arkadaşlar boya istemiyorum. Gördüğünüz gibi böyle rastgele koyacağım. Evet. Şimdi buraya gördüğünüz üzere zaten resim yaparak tabloyu çıkartabiliyoruz sanırım. O yüzden burada arkadaşlar tablo koyma yeri vardı. O nerede de? Evet arkadaşlar. Şimdi burada var. Büyük ihtimalle ben bunlarda yaparım. Bir tane böyle. Ve bir tane aslında büyük olsunlar. Büyük olsun istiyorum. İki tane böyle koyalım. Ve bu çerçevenin büyüklüğü orta. Ama arkadaşlar bu buraya sığmıyor. O yüzden büyük ihtimalle bunu koyalım.
Tam sığdı arkadaşlar. Şimdi bir de dekorasyon olsun diye biraz bunlardan koymak istiyorum. Etrafa, duvara koymuyormuş bunlar. Tamam. Duvar daha ince. Evet, böyle komik duruyor arkadaşlar. Çok sevdim. Yere koyamıyor muyuz? Aa, arkadaşlar duvarın arkasında kaldı. Evet. Onun dışında böyle boya şeyler var. Böyle işaretler, tablolar. Tatlı küçük şeyler var. Bunları şu an bir yere sığdırabileceğimi sanmıyorum. Başka odalara sığdırırız. Burada çok tatlı halılar var. Onlardan birini kullanmak istiyorum ve bunu seçiyorum bu oda için. Evet arkadaşlar, buraya şimdi bakmadan önce öbür eşyalara da birazcık bakacağım. Bu tablolarda da bir şeyler vardı. Evet, bakmıştık. Evet arkadaşlar, oturma sandalye bölümleri var, çok güzel. Masalar da vardı. Onun dışında bence gerek yok oturma yerine şu an buralarda. Ben burada bakmak istiyorum. Karakterimi getirdim. Merhaba. Neredesin? Heh arkadaşlar. Merhaba. Şimdilik onu götüreceğim buraya. Seni bir tasarımcı yapacağım. Vay canına, çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar burada eşyalar. Bir tane atölye vardı, ayrı bir şey. Sanırım onunki gibi. Hiç denemedim ama bakacağım. Şimdi rengim ne olsun? Ne çizelim arkadaşlar? Bunu aldım. Renkli bir şeyler çizelim diyorum. Sizin en sevdiğiniz renk ne arkadaşlar? Benim en sevdiğim renk yeşil. Evet. Daha kalın bir fırça var mı? Şunu kullanayım. Evet. Birazcık bunu yapmak istiyorum. Ha arkadaşlar, kalınlığını ayarlamamışım. Çiz. Oo, şimdi kalınlaştı arkadaşlar. Tamam, birazcık buraya bu renkten istiyorum. Mavi. Oo, çok kalın oldu. Tamam. İnceleştireceğim. Aa, evet. Daha iyi. Aslında belli bir amacım yok ama. Sarı, pembe, kırmızı ekleyelim. Eklemiştik ya, evet. Birazcık turkuaz ekleyelim. Tam yeşil ve mavinin arasına. Evet arkadaşlar, ortaya bir şey çizelim diye düşündüm. Bu değil. Tamam. Ortaya siyahla aldım. Böyle pulu çizelim bu. Tamam arkadaşlar, beyaz alıp bunu kullanıyorum. İnce. Çok rastgele bir şey yaptım. Merhaba. Arkadaşlar bir tane paintbrush mı çizdik? Şimdi düşünüyorum. Bunu sileceğim. Nasıl siliyorum arkadaşlar? Beyaz. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bir şey çizmeyi deneyeceğim. Oh, kalın bıraktım. Tamam. Arkadaşlar şu an çok garip bir çizim sistemi var. Çizemiyorum nedense. Her neyse. Arkadaşlar öbür eşyalara bakalım. Yalnız hala çiziyorum. Şimdi arkadaşlar dikiş setini yapmak istiyorum. Bir de kil seti yeri yapacağım. Şimdi bu büyük bir yer gerekeceği için büyük ihtimalle bu yeri yaparım. Bu sırada bunlar çok güzel. Ha, bir de bir şey ekleyecektim buraya. O da şurada. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir şey yapalım. Koltuklar da çok tatlı. Araya koltuk ekleyebiliriz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde ilerliyorduk. Neredeydik? Hangi yerdeydik? Nerede? Heh, dikiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde bu sırada bir sürü şey var. Onu unuttum. Şimdi arkadaşlar böyle tablolar var. 4 tane tablomuz var şu an. Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi bu tabloların üstüne tıklayarak tablolardaki resmi ilerletebiliyoruz. Şimdi ben buradan bir hemen şunu alacağım. Ne? Ah! Her neyse arkadaşlar, yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Bu tabloların üstüne tıklayarak tabloları ilerletebiliyoruz. Tamam, ben resim çizeceğim. Vay canına, çiçekler çizmişsin. Arkadaşlar burada ilerletebiliyoruz ama yanlışlıkla üstüne <laughs> su döktüm. Her neyse. Burada güzel bir armutumuz var ve yüz. Yüz niye aldık?
Oh, niye her yeri boya yaptın? Ben yapmadım ki. Evet arkadaşlar, bu tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Düzeltmiyoruz ama yine de boyuyoruz. Ah, hayır arkadaşlar, saçını duvar boyasıyla boyadım. Hayır. Her neyse. Şimdi öbür şeylere bakalım. Nerede? Evet. Duvar rengini düzeltelim. Şimdi güzel bir temayla gidelim. Buna ne dersiniz? Çok değişik bir renk. Ve bu yer. Yer rengi tamamdır. Şimdi dikiş yeri yapacağız. Evet arkadaşlar, burada dikiş malzemeleri vardı. Şimdi alıyorum. Bu dikiş malzemesini çıkardım. Dikiş makinesi. Dikiş. Evet. <coughs> Duvar rengini ben daha renkli bir şeye dönüştüreceğim buradan. Başka bir planım var. Bunu yapmak istiyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bence bu iyi oldu. Şimdi dikiş yeri yapacağımıza göre masa gibi bir yer yapabiliriz. Koyarsak yani iyi olur. Burada dikiş yapmak için bir dakika arkadaşlar, masa koyalım hemen. Buradan şu masayı mı koysak? Evet. Böyle bir çalışma masası yeri. Ve sandalye alalım. Evet arkadaşlar, ben bunu alacağım. Ve birkaç tane tablo asalım. Aa, bir de şunlardan koymak istiyorum. Evet. Bir de arkadaşlar koltuk koyabiliriz. Çok güzel olur. Bu masa biraz fazla büyük. Böyle bir koltuk koydum arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bir de şu küçük masa. Evet, test. Evet, şimdi arkadaşlar yerleşmeden önce daha fazla eşya ben bunu test etmek istiyorum. Karakterim beyaz saçlı oldu. Evet, oturtalım onu. Şimdi arkadaşlar burada dikiş makinemiz var. Onun dışında hemen koyalım bunu. Raf alırız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bir tane makinemiz var. Tam olarak ne denildiğini bilmiyorum. Ve burada bir tane kumaşımız var. Böyle mi koyacağız emin değilim. Evet arkadaşlar, üstüne tıklayacağım. <gasps> Evet, bir şeyler oluyor. Kıyafet şekli oldu sanki. Evet arkadaşlar, kıyafet oldu. Gördüğünüz gibi kıyafetimi koyabilirim böyle. Ben de giymek istiyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi tam bir sanatçıya dönüştük arkadaşlar. Şimdi bunları da deneyeceğim. Burada yünlerimiz var. Hemen üstlerine tıklayalım. Vay canına. Arkadaşlar bunlar sanırım duvara asılıyor. Üstüne tıkladıkça oluyorlar. Çok güzel. Ne? Evet arkadaşlar, bulut. Bu bulut. Bu tam olarak ne bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bir tane kaka var. Sanırım bunu böyle koyuyorum. Hayır arkadaşlar, makasla geliyor sanırım öyle. Az önce makasım açıldı. Nasıl oluyor? Arkadaşlar az önce makasım bir şey oldu. Her neyse arkadaşlar, öbür eşyalara bakalım hemen. Belki piritli oluyordur. Emin değilim ama normalde bir şey yok. Arkadaşlar bunu ne yapacağım? Arkadaşlar bir şey olmuyor. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bunları rafa yerleştireceğim. Ondan sonra kil malzemelerine bakalım. Ben çok merak ediyorum. Hemen.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları duvarıma asacağım ama şunu unutmuşum. İlk önce rafa eşyalarımı koyalım. Şimdi piriti de koyalım. Makas. Bu her neyse. Ve bunlar var arkadaşlar. Burada bir tane eşya koymak için. Şimdi bunlar tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum. Askı şeyleri. He. Evet arkadaşlar, burada askılar vardı. Bunları hatırladım şu an. Bu askı daha aşağı inemiyor mu? Her neyse arkadaşlar, tamam kullanalım. Gördüğünüz gibi böyle asabiliyorsunuz eşyalarını. Ben böyle uzağa asayım biraz kendilerinden. Görünebilsinler diye. Evet arkadaşlar, çok tatlılar. Böyle asabiliyoruz. Buraya da birkaç tane parça atalım, asalım. Oo, bu büyükmüş ama bunu asmayacağım. Burayı sanırım kendi resminizi asıyorsunuz. Emin değilim. Böyle bir şeyler koydum. Şimdi buraya uygun bir resim çizmek istiyorum. Bunları böyle koyacağım şimdilik. Evet. Renkli bir parça yapmak istiyorum. Bunun rengine uyan. Şimdi birazcık renkli bir şey alalım. Pembe alalım. İstiyorum. Hı. Evet. Mavi alalım. Birazcık mor var mı? Sanmıyorum. Morumsu yapamıyoruz. Tamam. Pembenin üstüne mavi yapabiliyor muyuz? Karışmıyorlar ama bir dizayn yapmayı istiyorum. Heh, mavi renk olmuyordu arkadaşlar az önce. Şimdi kalınlıklarını ayarlayalım. Böyle mi oluyor? Evet arkadaşlar, tablomu aldım. İlk tablom. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tablomu böyle koyabilirim. Çok güzel. Çok sevindim. Ama şu an ben bu kıyafetin burada durmasını istiyorum. O yüzden böyle duracak. Evet arkadaşlar, sonunda kil setine bakalım. Burada. Hemen arkadaşlar boyayalım bu bölümü. Ben böyle bu duvarları buna boyamayı düşünüyorum. Bir de yerleri buna boyayacağım. Kil seti de buradaydı arkadaşlar zaten. Kil seti. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada fırınımız var. Killeri arkadaşlar, bazı killer havayla kurumuyor. Arkadaşlar fırına atılabilenler de var. Hatta bizim evde de var şu an. Şimdi ben bunları kullanacağım. Bir tane raf alayım yine tekrar. Birkaç tane eşyamız var. Şunu kullanacağım bu sefer. Komple büyük olmak zorunda değil. Şimdi o bölüme geri dönelim. Arkadaşlar böyle killerimiz var. Onları koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Sonra onun dışında kil setimiz var. Evet bunları biliyorum. Sonra evet arkadaşlar, bunlar tam olarak boya sanırım. Killeri boyamak için ya da umarım öyledir. Çok merak ediyorum. Buraya her bölüme 3 tane kil koyalım. Ya. Heh. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi kil yapmayı deneyelim. Ben kilimi şu kili almak istiyorum. Karakterimi oturtacağım ama oturmuyor. Heh. Şöyle otursun yandan. Arkadaşlar bu oturma şey değil ki, kafam karışıyor benim. Evet. Biraz kafam karıştı. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Hem yeni gelmiş. Evet şimdi bu kili yapacağım. <gasps> Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Yoksa bu fırını açıp koyabilir miyim? Bir dakika. Üstüne tıkladıkça olduğunu biliyorum ama yine de bu kapağı kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oluyor. Yoksa boyayabilir miyim? Bu boyaların bir işe yarayışı yok sanırım ama belki öbür boyalar boyayabiliyor. Çok merak ettim şu an.
Şu boya setini tekrar alacağım. Evet arkadaşlar, denemek istiyorum. Böyle oluyor mu? Merhaba. Bu saçım boyuyor mu? Uf. Saçım geri yeşile boyayacağım. Bu yeşil istediğim yeşil ton değil mi? Evet arkadaşlar, böyle bir kil yaptım ama ya üzüldüm ben bunun için koydum. Ah! Arkadaşlar kili içine koydum. Ah! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kil o olurken arkadaşlar ben kil eşyalarımı koyacağım. Daha çok böyle stand koyacağım. Böyle çok iyi arkadaşlar. What? <laughs> Bir dakika arkadaşlar, çok şaşırdım. Bu ne? Çok ilginç bir parça oldu arkadaşlar. What? Ne? Evet arkadaşlar, çok özel. Bu ayakta duramıyor. Şöyle arkadaşlar, çok ilginç bir parçam var. Elimde tutuyorum. Böyle koyalım. Peki bu arkadaşımız nasıl oluyor? Bu sırada üzerinize tıkladığınızda zaten oluyor ama sanırım bunda olmuyor artık. Gördüğünüz gibi böyle yaptığınızda, bu makineye koyduğunuzda artık taş oluyor ama makineye koymadığınızda gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar çok güzel bir vazo çıktı. Şunu ben tekrar yapacağım çünkü olmadı en son. Evet, şimdi daha renkli gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu koymak istiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu sırada arkadaşlar ne çıkacağım? <gasps> Çok güzel bir vazo çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Bunları böyle. Evet, sonuncusu. Ay, yanlışlıkla tıkladım. Evet arkadaşlar, ama zaten tıkladığınızda bile farklı bir şey çıkıyor sonuç olarak, o yüzden. <gasps> Çok güzel bir kedi çıktı. Arkadaşlar ben sanırım bir çiçek görmüştüm yeni. Hemen ona bakacağım. Evet arkadaşlar, neredeydi o ya? Heh. Evet arkadaşlar, burada bir tane bir çiçek görmüştüm. Bir de bunu görmüştüm. Tabii ki devam var ama ben bunu böyle koymak istiyorum. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bunu böyle koyalım. Böyle güzel kil dizaynlarımız oldu. Elma. Bu buna oluyor mu? Hayır, sığmıyor. Çok güzel bu. Evet arkadaşlar, böyle koyacağım ben. Bu kedi de çok tatlı. Bunu arkadaşlar ben bir şey diyemiyorum. Şimdi son olarak arkadaşlar bir tane çalışma stüdyosu yapacağım. Bir dakika, bir denge yaptım. Evet arkadaşlar, bunu yapacağım. Ve wallpaper olarak bunu seçeceğim. Arkadaşlar bilgisayar bölümünü görmüş müsünüzdür bilmiyorum. Böyle bir yer var. Çok güzel böyle stüdyo. Şimdi koyalım. Bir masaya ihtiyacımız olacak. Ben hemen şunu seçeceğim. Güzel bir çalışma köşesi. Buralarda masa olmalı. Ha, sandalye. Evet arkadaşlar, bunu kullanmak istiyorum. Aslında hayır. Şu iyi. Tam gamer olmadı arkadaşlar ama olmasını istiyorsak bir tane masa arayayım hemen. Eskilerden seçeceğim şimdilik. Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Sonra sanırım bu hareket edebiliyor emin değilim. Şimdi arkadaşlar burada evet. Burada arkadaşlar burası. Oo, cidden büyükmüş. Evet, yeni bir şeye ihtiyacımız var. Mutfak bölümünden masa seçeceğim o yüzden. Mutfak derken yani anladınız. Şöyle bunu seçeceğim. Arkadaşlar bu klasik aslında. Bu tam ama bu masa değil ki, bir dakika. Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Böyle. Bunu koyacağım. Arkadaşlar bundan resim çizme tableti sonra inceleyeceğiz. Sonra buradan telefon çıkıyor. Böyle bir şey. Tam olarak ne deniyor emin değilim. Böyle mikrofonumuz var. Evet arkadaşlar, sana bu kadar bir tane raf çıkaracağım çünkü olmuyor böyle. Düz bir raf.
Böyle düz ilerleyen. Şu rengini sevdim ben. Bu değil. Heh. Oh, biraz fazla büyük geldi. Ama bu asmalık. Ben asmak istemiyorum. Böyle düz küçük beyaz istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle asalım. Şimdi ben bunu şimdi buraya koyacağım. Telefonumu da koyacağım. Aslında böyle yapsam iyi olur. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Arkadaşlar onun dışında ben buradan birkaç tane sticker kullanacağım. Bu çok tatlı olurdu ama sığmıyor. O yüzden birkaç tane hayvan fotoğrafları koyacağım buraya. Ya da kendi bir tane resim çizsem. Evet arkadaşlar, buradan bir tane tablo resmi alacağım. Tablo dış kenarı nasıl olsa. Sanki bu... Hayır. Şu daha uygun geliyor çünkü altın rengine göre. Evet arkadaşlar, çok iyi. Şu an hemen burada. Ha, böyle çok tatlı şeyler var. Bunları koyacağım. Buraya civcivler var. Ve radyo sanırım yok arkadaşlar. Burada resim kartları falan vardı. Onu unuttum. Hemen bir kalem kutu hazırlayacağım. Kalem kutu. Kalem kutu var mı? Neredeydi? Heh, buralarda vardı arkadaşlar. Herhangi bir kalem kutu alayım. Evet arkadaşlar, sanırım bu kalem kutu iyi renkli ama. Temamıza uymuyor ama iyi bence gayet. Bunları biraz daha üst tarafa çekeceğim. Altı bir masa koymayı düşünüyorum. Küçük bir masa koyacağım. Böyle bir stationery var, buldum. Onu deneyebilirim. Şimdi arkadaşlar bunu buradan kalemleri alayım. Bu var. Evet. Evet arkadaşlar, burada kalemler var, çok güzel. Onun dışında resim kağıtları ve bu defter. Şimdi arkadaşlar bakmadan önce kalem kutumu açacağım. Hemen koyayım. Bu kalemi buraya koymayacağım şu anlık. Bu resimleri tamamlayınca böyle bir şey oluyor. Aa, çok niye attım. Şimdi bu boyalar gerçekten boyayabiliyor mu arkadaşlar? Çok güzel bunlar. Evet. Acaba her şey sığabiliyor mu buraya? Aa, bu kalemler var arkadaşlar. Bir sürü kalem var. Bunları alt bölüme koyalım. Sonra bu kağıt. Aa, niye üzüldü? Sonra üzülen elma çizmişler arkadaşlar. Bu sketchbook'u açabiliyoruz ve bakabiliyoruz. Çok güzel. Böyle koydum. Ama masam yok arkadaşlar. Ay, sandalyem yok. Sandalyesiz nasıl durabiliyorsun? Hemen bir sandalye çekeyim. Ve pencere var mı? Çok merak pencere diyorum arkadaşlar. Buralarda vardı. Hemencecik bakarız sonra arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir şeyler var. Bunu böyle koyacağım şimdilik. Evet arkadaşlar, böyle oturmadan önce böyle kenara alacağım. <gasps> Gördüğünüz gibi arkadaşlar resim tabletimiz var. Çok güzel. Ve fark ettiyseniz o resim tabletini tıkladığınızda sizin bilgisayarınızdaki ekran da öyle oluyor. Çünkü zaten ben de bu tarz bir şey vardı arkadaşlar. Çizdiğiniz şey ekranda geliyor gibi. Çok iyi. Aa, bir mikrofon ne? Ses çıkartıyor. Çok ilginç bir ses çıkartıyor. Her neyse arkadaşlar. Onun dışında bu telefona bakalım. Normal bir telefon çok tatlı arkadaşlar. Ve ben bunu gördüm, çok mutlu oldum. Alamıyorum elime ama bunu alabiliyorum. Evet arkadaşlar, bir de bunlar çok tatlı böyle dikilmiş şeyler var. Evet arkadaşlar, umarım bu yeni güncellememizi inceledik bugün arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.